Merhabalar, bugün size çocuk yeleklerinde, çocuk kıyafetlerinde kullanabileceğiniz güzel bir model. İsmi de Böğürtlen modeli diyorlar bu modele. Onu göstereceğim. Burada şal olarak başlanmış hali de var. Böyle köşeden başlayıp şişle böyle yanlardan artırılarak yapılmış, simli iple yapılmış. Böyle de yapabilirsiniz. Kız çocuklarına kazak da olabilir. Hani kendinize de kullanabilirsiniz. Güzel bir model. Şimdi model 4 ilmek ve katları olarak başlayın. Yanlara da birer ilmek koyun siz başlarken. Model düzde konulmuyor, terste konuluyor. Düzde sadece ters olarak örülüyor. Düz tarafında siz başlayın belli bir miktar ya da modeli başlayın ve ilk sırayı ters örün. Şimdi ben de burası düz olduğu için, modelin düz olduğu için şimdi yine ters öreceğim. Siz de ters olarak başlayın ilk sırayı. Basit ve güzel bir model. Bir üyemiz istemiştim model olarak. Onun için paylaşıyorum. İlk önce ters örüyorum. Yan ilmeği aldım. Şimdi model kuracağız. Yan ilmeği düz ördüm. Şimdi burada ben ilk artırıyorum çünkü hep üst üste gelmeyecek şekilde. Bu ilk ilmeğimi bu şekilde içinden ilmek alıyorum. Geri başına sarıyorum. Tekrar ilmek alıyorum. Böyle bir ilmekten 3 ilmek oluştu. Sonra bu 3 ilmeği düz öreceğim. Siz de böyle yapın. 3 ilmeği tersten üçünü bir alıyorum. Ters olarak. Şimdi yine 3 ilmek artıracağım. Model böyle oluşuyor. Yani içeriden böyle ilk ilmeğimin içinden ilmek aldım. Tekrar başına sardım. Tekrar ilmek alıyorum ve ilmeği bırakıyorum. Ve 3 ilmeği böyle ters olarak topluyorum. Bu şekilde.
oluşuyor. Şimdi yine ilmek alacağım. Bir ilmek aldım. Başına sardım. Bir ilmek daha aldım. Sonra ipimi öne getirdim. 3 ilmeği ters olarak büzdüm. Yani topladım. Sonra yine ilmek alıyorum. İçinden başına sarıyorum. Tekrar ilmek. 3 ilmek oldu. Ön tarafa getirdim ipimi. Hepsini bir topluyorum. Tekrar ilmek aldım. Başına sardım. Tekrar aynı yerden ilmek alıyorum. Sonra ipimi öne getirip 3 tanesini birden ters olarak örüyorum. Şimdi yine ilmek alıyorum. Başına sarıyorum. Yine içinden ilmek alıyorum. Ve 3 tanesini birden topluyorum. Topladım. Ve kenar ilmeğimi ipimi öne alıp örmeden geçtim. Şimdi modelin ön tarafına geçtik. Burada dediğim gibi ters öreceğiz. Bu sırayı ters, hiçbir işlem yok. Ön düzde ters gidiyoruz. Ters ördüm ve bitti. Şimdi tersten yine model koymaya geldi sıra. Şimdi ilk ilmeğimi düz ördüm. Geçen sefer burada direkt artırmaya başlamıştım. Şimdi üçünü bir toplayacağım. Artırdıklarımı toplayacağım. Ters olarak. Sonra ikinci şeyde modelde, yani direkt geçtiğim yerde ilmekten 3 tane ilmek alacağım. Ve yine 3 tane ters. Böyle üst üste denk gelmeyecek. Hani topladıysak üzerine artıracağız. Artırdıysak keseceğiz. Şimdi kestim. Şimdi ilmek alacağım. İçinden böyle ilmek aldım. Başına sardım. İlmek aldım. Geri ipimi öne getirdim. Ters olarak örüyorum.
Şimdi yine ilmek alıyorum. İçinden ilmeğin başına sarıyorum. Yine ilmek alıyorum. 3 tane artırmış oldum. Yine ters örüyorum. Bu şekilde devam ediyor hanımlar. Basit ve güzel bir model. Tekrar ilmek alıyorum. 3 tane ilmek aldım. 3 tane büzüyorum. Yani topladım. Sonra 3 tane artıracağım. 3 tane kesiyorum.
Anne bu oğlan kesin yine bilgisayarı bozdu. Kapatacağını en üstteki o ayar şeyine bastı da kapattı.
İlmek aldım. Yan ilmeği örüyorum.
Kapat.
Burada direkt ön düzde ters olarak öreceğim. Bu şekilde güzel bir model. Şimdi ön düzde ters öreceğim hanımlar. Böyle ters öreceğim. Yine aynı şekilde 3 tane büzdüğümün üzerine artıracağım. Bir ilmek oluyor hani büzünce. Artırdıklarımı da 3 tane artında üçüne bir alacağız. Öyle yapın. Bu şekilde görünüyor mu tam bilmiyorum. Şöyle tutayım. Umarım anlatabildim, anladınız inşallah. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Ören Hanım YouTube sayfama abone olursanız sevinirim, değilseniz. Videolarımı görmek için Ören Hanım'ı tıklayıp YouTube'dan diğer videolarımı da görebilirsiniz. İyi günler dilerim.